Son olarak sizlerden gelen yorumlara bakalım. Muhabir arkadaşımız Mehmet Tolga Tunç Eskişehir'lere mikrofon uzattı. Üniversite diploması Türkiye'de iyi bir iş bulmak için yeterli mi diye sordu. İşte gelen cevaplar.
Eskişehirli vatandaşlara üniversite diploması Türkiye'de iyi bir iş için yeterli mi diye sorduk. İşte cevaplar.
Yani genel olarak kendini geliştirmesine bağlı çoğu üniversite bölümde de. Ama yani illa e, bir tanıdık soruyor herkes. Nerede girmeye çalışırsanız çalışın fark etmiyor. Bir tanıdık var mı yok mu diye illa bir soru geliyor.
Abi valla ben çok yorum yapamam. Ben daha lise öğrencisiyim. Ama bulabileceklerini de pek sanmıyorum. Lise, üniversite öğrencisi arkadaşlarım da var. Mezun olmuş arkadaşlarım da. Yani kasiyerler şu an çoğunluk olarak. Fabrikada çalışanlar var ya da.
Vallahi şu anda e, yani yeterli olmuyor. Aslında yeterli olması lazım da. Mesela bak benim kızım da İngi- burada Anadolu Üniversitesi'ni bitirdi. İngilizce öğretmenliğini bitirdi. Kalktı dedi baba yurt dışına gideceğim. Tabii kimse evladının gitmesini istemez yani, biliyor musun? Ha İngilizceyi ön- şey, önemli olan üniversiteyi bitirmek değil de üniversiteyi bitirdikten sonra yani iş imkanının olması lazım.
Birkaç üniversite dışında hayır elbette. İlla kendilerini ya geliştirmeleri, sivriltmeleri lazım. Ee, bir şeyleri ekstra yapmaları lazım. Veyahut da iyi bir üniversite kazanmaları lazım. O da tabii ki zorluyor.
Bulamıyorlar. Çoğu boşta. Yani üniversitede okuyacağına bir sanayide bir işte çalışsa kısadan bir meslek sahibi olur ve para kazanır. Üniversiteyi bitiriyorlar boşta. Ya kahvecilik yapıyorlar ya kafelerde çalışıyorlar. Yani bence boşta yani.